Esselamu Aleyküm sevgili izleyenler. Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan'da yaşanan gelişmeler ve önemli başlıklarla karşınızda olacağız. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
3578 Çinli memurun Uygurları gözetlediği ortaya çıktı. Çin'in organ yayını Xinjiang Günlük Gazetesi'nin 10 Kasım tarihli haberine göre Doğu Türkistan'daki Çin Komünist Parti yetkilileri tarafından köy düzeyindeki sözde Halk İşleri Koordine Ekibi adında 3578 memurun kırsal kesime ulaşarak halkın arasına karışması doğrultusunda görevlendirildiği ve bunların esas hizmet alanının Doğu Türkistan'ın en ücra köşelerine kadar inerek halk üzerinde kapsamlı gözetleme gerçekleştirdikleri öğrenildi. Bilgilere göre Doğu Türkistan'ın güney bölgelerine atanan sözde Halk İşleri Koordine ekibinin son bir yıl boyunca her gün her mahalle sakinlerinin evlerine kadar ziyaret ettikleri ve ailenin genel durumu, gelir kaynağı ve sosyal çevresini kayda geçirerek 7/24 kesintisiz izlediği ve sık sık hane halkına Komünist Parti propagandası yaptığı aktarıldı. Karakaş ilçesindeki Komünist Parti Halk İşleri Bürosu kukla yöneticisi Aziz Abdüreşid'in gazeteye verdiği röportajda Karakaş ilçesinde şu anda kırsal düzeyde Halk İşleri Koordine Ekibi mensubu 389 görevlinin olduğunu ve her mahalleye birden dağılmış vaziyette olduğunu açık ediyor. Haberde özellikle Doğu Türkistan'ın 3 Turpan, Çıra, Avat ve Karakaş ilçesine bağlı 37 köyde 2018 yılından beri gözetleme ve izleme eylemlerinin devam ettiği, 2019 yılından bu yana ise Doğu Türkistan'ın güneyindeki diğer ilçe ve köylerde kapsamlı bir şekilde izleme eyleminin yürütüldüğü yer alıyor. Muhteşem Yüzyıl filmini izleyen 60 Uygur Türk'ü tutuklandı. Özgür Asya Radyosu'nun bildirdiğine göre Doğu Türkistan'ın Gulcu şehrinde ikamet eden 25 yaşındaki Subihi Mevlan'ın Türk dizisi Muhteşem Yüzyıl filmini izlediği gerekçesiyle ailesiyle beraber tutuklandığı ve 15 gün sorgudan sonra annesi Arzugul Hanım ve Ürümçi'de ticaretle uğraşan ablasının serbest bırakıldığı, 6 ay boyunca Sübihi Mevlan hakkında herhangi bir bilgi paylaşımında bulunmaksızın hapis cezasına hükmedildiği öğrenildi. Radyo muhabirlerinin bölgede yaptığı araştırmalara sonucu Sübihi Mevlan'ın şu anda kaç yıllık kesildiği henüz bilinmeyen namalum bir yerde hapiste olduğu, onunla birlikte 50-60 civarı kişinin söz konusu filmi izlediği gerekçesiyle tutuklandığı teyit edilirken, muhabirin görüştüğü bölge polisleri Subhi Mevlan hakkında detaylı bilgi vermeyi reddettiği kaydediliyor.
Bilgilere göre babası çocukken vefat eden Sübhi Mevla'nın annesi ve kız kardeşiyle birlikte Gulca şehri Gençlik Yolu üzerindeki Bailin alışveriş merkezinde bir kozmetik dükkanı işleterek geçimini sağlayan sıradan bir vatandaş olduğu, bu yılın Mart ayı başlarında Subhi Mevla'nın evine baskın düzenleyen Çin polis güçleri evde arama yaparken eşyalar arasında Türk dizisi Muhteşem Yüzyıl filminin CD plakını ele geçirdiği ve yasa dışı faaliyetle meşgul olmakla ilişkilendirilen Uygur gencin hapse atıldığı öne sürülüyor. Ayrıca Subhi'nin annesi ve kız kardeşi nezarette sorguya çekildiği 15 gün süre zarfında Çin polisleri tarafından korkutulması sonucu oğlu hakkında yetkili makamlardan bilgi almaya cesaret edemediği belirtiliyor. Daha önce Türkiye'ye seyahat için gelen veya çocuklarını Türkiye'de eğiten yahut Türk filmleri ve Türk mallarına özel ilgi gösteren çok sayıda Uygur Türk'ünün keyfi suçlamalarla tutuklandığı biliniyor. Şu anda Türkiye'de yaşayan ve daha önce Karamay'daki Maybulak dergisinde editörlük yapan Abdüreşit Niyaz'ın konuyla ilgili Özgür Asya Radyosu'na verdiği röportajda mevcut durumun şaşırtıcı olmadığını dile getirerek Uygurlara karşı son 4 yıldır artan soykırımın amacı Uygurlar arasında dini, siyasi ve tarihi bilinci zayıflatmak veya ortadan kaldırmak olduğunu, bu gibi film veya Türk kimliğine duyulan en ufak imrenişin halkın milli kimlik duygusunu güçlendirme tehlikesine karşın Uygur Türklerini Çin'in açık hedefi haline getirdiğini söyledi. Brezilya ciddi kaza sonucu Çin aşılarını askıya aldı. Amerika'nın Sesi Vivio haberine göre Brezilya hükümetinin Çin aşısının klinik denemesine yaşanan ciddi bir kaza nedeniyle askıya aldığı bildirildi. Bilgilere göre Brezilya Sağlık Bakanlığı, Brezilyalı bir gönüllü üzerinde Çin virüs aşısının test edilmesi sırasında meydana gelen ciddi bir kaza sonrasında Çin aşısının klinik denemesine askıya alma kararı verdiği, ancak gizlilik nedeniyle ne tür sorunun yaşandığıyla ilgili henüz resmi açıklama yapılmadığı ileri sürülüyor. Habere göre bahsedilen sorunun ölüm, ağır sakatlık veya yaşamı tehdit eden yan etkileri olabileceği öne sürülürken, şu anda dünya çapında öne çıkan 37 aşının birinci veya ikinci aşamada olmak üzere 47 aşının test edildiği tahmin ediliyor. Amerika Birleşik Devletleri, Almanya, Rusya ve Birleşik Krallık'tan ve Çin'den çeşitli aşılar 3. aşamaya girdiği kaydediliyor. 9 Kasım'da ABD antivirüs aşısının 3. aşama klinik denemesinin %90'dan fazla etkili olduğu ve bu ilerlemenin salgınla mücadele konusunda umut vaat ettiğini açıklarken Dünya Sağlık Örgütü tarafından haberin cesaret verici olduğu ifade edildi.
Efendim bültenimizi burada noktalıyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ayrıca kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.